Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğun istek üzerine üçlü ilişkiler için, yasak aşk için aklımdaki kişi bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta neler var? Yani bu üçlü ilişkilerde ne gelişmeler olacak? Evet, hayatınızdaki kişiye göre dinleyin arkadaşlar. Niyetlerinizi alın. Şimdi burada arkanız dönük birbirine. Bir soğukluk var. Yani kesinlikle görüşmüyorsunuz ya da aranızda çok büyük sorunlar var. Bu insan çok düşünceli çıkmış ve iki derede bir arada kaldım diyor. Yani sana karşı da bakışı güzel. Aslında seni hayatında istiyor ama diyor ki koşullarım, şartlarım uygun değil. Devam edelim. İçeriklerine iyice bakalım. Evet, ya bir taraf evli, diğer taraf bekar ya da iki taraf da evli de olabilir. Hani yasak aşk dedik zaten. Lütfen size uyuyorsa dinleyin beni. Hani bana yorum yapılıyor. Abla niye yasak aşk bakıyorsun? Arkadaşlar istek çok oluyor, bakarım. Ben çünkü hepinize hitap etmek istiyorum. Ne görünürse ben söylerim. Ama bu bakım size uygun değilse lütfen dinlemeyin. Evet, şimdi burada şok haberler diyor. Bakın şok haberler, yani şaşıracağın durumlar olacak. Seni şaşırtacak olaylar olacakmış. Sen beklemediğin bir davranış yapabilir bu insan. Kendisiyle savaşıyor. Kendisini engelliyor seninle alakalı. Hani sana yazmamak için, seni aramamak için bir de inatlaşıyorsunuz sanki siz ikiniz de böylesiniz. Ama kaçamıyor senden. Yani duyguları var sana karşı. Koşulları, şartları hangi şekilde olursa olsun, bu beraberlik hangi şartlarda olursa olsun sana karşı bir zaafı var arkadaşım. Aklından çıkmıyorsun. Ama bu her iki taraf için de geçerli. Şimdi duygularına da engel olmak istedikçe olamıyor. Kaçmak istedikçe kaçamıyor senden. Ama bir dikkat uyarısı var. Hani sizin beraberliğinizi bilen kim varsa ya onun çevresinden ya senin çevrenden biraz bu konulara dikkat edin. Konuşmamaya çalışın. Bugün iyi olduğunuzda yarın bir sorun yaşayabilirsiniz. Sonrasında toparlayamazsınız. Şu an sanki bilinmemesi gereken bir durum. Ama sanki karşı tarafta ayrılma aşamasında mı, sen mi öylesin? Ya da bir taraf evli bir taraf bekar mı? Lütfen hayatına göre dinle beni. Tabii bu bireysel bakım olmadığı için ben bu şekilde anlatmalıyım arkadaşlar.
Artık hangi taraftaysan, evliyse bu insanın ayrılma durumu olabilir. Çünkü neden? Anlaşamıyor. Yani çok büyük bir sorunlar var. Aslında bu çoktan beri kopan bir ilişki olarak görünüyor. Hani zorluyorlar. Yani belki çocukları var, çocuğu var, devam ettirmiş yani bunca zaman bu sebeplerden. Ama sanki ya ayrılma aşamasında bu süreci yaşıyor ya da ayrılabilir görünüyor. Sen evliysen, beni dinleyen arkadaşım, senin de hayatında sıkıntıların var. Ama burada da gözlemleme durumları var. Yani dikkat çekme durumları var. Dikkat çekiyor olabilirsin. Ama sen bekarsan, karşı taraf evliyse de bakın diyor ki yani vaatler veriyor olabilir sana. Sen bu durumu istemiyorsun sanki bekar olduğun için sen bu durumu istemiyorsun. Ama bakım diyor ki hani bu insan zaten mutsuz, eğer bunu yapabilirse ona bir zaman vereceğini görüyorum. Ya da artık her şeyini hallet bana öyle mi gel diyeceksin. Bir şeyler var burada. Kiminiz sabitsiniz. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Ve o şekilde de bir duruş sergiliyorsunuz. Kesinlikle karşı taraf seninle nasıl olabileceğini biliyor gözüküyor. Ona göre davranacak. Yani seni istiyorsa ona göre davranacakmış. Zaten ben mutlu değilim diyor karşı taraf. Yani koşulları ne olursa mutlu değilim diyor. Evet, karma karışık duygular içerisindesiniz. Her iki tarafta aslında birbirini düşünüyor. Kopukluk var ama çoğunluk kopukluk yaşıyor. Görüşmüyorsunuz ya da bir engel durumları var. Ya o seni engelledi ya sen onu engelledin. Kesinlikle burada bir sıkıntılar var ama bağlılık da var diyor bakım. Ne kadar bu durumun içerisinde olsanız da kaçamadığınızı görüyorum. Karşı taraf çok düşünceli, bir şeyleri yoluna koyma peşinde ama vaatler vermiş sana. Bak sözünde duramadığı vaatler de vermiş olabilir. Kandırmış da olabilir. Bakın arkadaşlar, hani yapamayacağı şeyleri söylemiş gibi. Biraz süsleyerek anlatmış bazı şeyleri. Sen de bunun farkındasın. Ya bundan ayrıldın, yalanlarını gördün ayrıldın. Ama yine de düşünüyor seni. Hatalarını da biliyor gözüküyor bu insan. Evet, kiminiz de bitiş kararı almışsınız. Artık ben hayatıma bakacağım, ben olamıyorum diyorsun ama yine de beni dinliyorsan merak ediyorsun. Bu insan gelmek istiyor ya da bulunduğu koşulları, şartlarını şu an mecburiyetten bırakamıyor ya da ayrılma aşamasında bir takım sıkıntıları var. Uzatmalı bir ayrılık sürecinde de olabilir, çekişmeli. Ama bu adam ya da bu bayan ayrılmak istiyor arkadaşlar. Ayrılmak istiyor yani. Bir ailesel sıkıntılar var. Yani kendi ailesi olur, eşinin ailesi olur, evliyse bir takım durumun içerisinden çıkamıyor gibi. Ya da maddi yönden bağımlı olabilir ya da işte Konforunu bozmak istemiyor olabilir. Bir şeyler bahane yani bu insan için. Ama gerçekte hiç mutlu değil ve ayrılmak isteyenler gerçekten var. Sonuç olarak ayrılanlar olacak. Tabii bu bireysel bakım olmadığı için bu kadarını görebiliyorum. Ayrılanlar olacak karşı taraftan, evli olanlarda ayrılma olacakmış. Ama bu hemen olmayacak bazıları için. Biraz zamana, sürece lazım ama bu ayrılmak da seninle alakalı gözükmüyor. Yani zaten anlaşamıyorum, zaten yapamıyorum diyor. Yani büyük bir soğukluk var yani karşı tarafta kendi ailesine karşı. Ama sen bu insanın üzerine gidiyorsan da sıkıntıyı sana da yansıtır. Yani benim üzerime geliyor ya da işte koşullarımı, şartlarımı bildiği halde üzerime geliyor ya ilgi göstermek istiyorsun ya bir şeyler bekliyorsun bu insandan. Bu insan bunalmış bazı şeylerden. Bundan sebep de ayrılmış olabilirsiniz. Çoğunluk ayrılık diyor bakın. Şimdi yeni heyecanlar var burada. Yeni tanışmalar olmuş sanki bazılarınızda. Evlenip ayrılmış olabilirsin. Ya da bu kişi evlenip ayrılmış olabilir. Ama bir tarafta yine bir engel var. Hangi taraftaysa yani aile engeli var. Bakın diyor ki heyecan da var ama. Yani bir şeyler yeni oluşmakta, heyecan da var, duygular var diyor bakın. Siz birisinden çok etkilenmiş olabilirsiniz. Bu kişi sizden etkilenmiş olabilir. Birbirinizi de gördüğünüz bir ortamdasınız ama. Böyle bir durumlar gözüküyor arkadaşlar. Akışta kalın. Yani bu beraberliğin devam etmesini istiyorsanız da bu insanın üzerine çok gitmeyin. Koşullarınız ne olursa olsun çok gitmeyin. Bu sıralar sizi gözden çıkarabilir. Bu yüzden ayrılanlar olmuş. Üzerine giderseniz ayrılık olur. Ha döner mi döner ama bu süreç yaşanır. Bu süreci yaşayanlarda dönüş olacak mı? Evet, barışma olur. Ama bakın diyor ki engel konuları var. Hangi taraf engellediyse birbirini hep de telefona bakılıyormuş. Yani bu engel açıldı mı açılmadı mı? Hangi tarafta varsa bu. Bir de meditasyon, olumlama ya da bir şeyler yapanlar var. Ya siz yapıyorsunuz ya karşı taraf bir şey yapıyor ama dönsün ya da kopsun diye. Bunu tasvip etmiyorum arkadaşlar. Hani yani bir yuva bozulsun diye yapılmasın böyle şeyler. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Meditasyon, olumlama olabilir. Hani dönsün ya da arasın etsin diye de öte türlü eşinden ayrılsın diye yapmayın. Bu sonra dönebilir. Farklı bir şeylere dönebilir. Buna dikkat edin. Çünkü aile gibi şeylere yapıldığında olmaz. Bir şeyler ters gidebilir. Dikkat edin. Hani bağ kopartmak için ayrılsın bana gelsin diye yaptırmayın. Bakın beni bu konuda dikkate alın. Ama beni arasın, bana yazsın diyorsan da meditasyon, olumlama sana tavsiye ederim. Şimdi burada kule diyor. Yani böyle bir yokuş, bir yükseklik var. Ve burada bir dağılma, yıkılış, kopuş. Yani bu insan zaten diyor ki ben zordayım.
Ben zordayım, üzerime gelme. Seni istemeden de kırabilirim diyor ve kıranlar olmuş. Sen üzerine gitmişsin, bu insan kırmış. İlgi alakanı çok gösterdiysen arkasını dönmüş de olabilir. Bir şeyleri yapmasını çok istediysen bundan sebep de ayrılmış olabilirsin ama iki tarafta da kıskançlık var. Kıskançlık olaylarından da ayrılanlar olmuş olabilir. Şu an ya da sıkıntılarınız var. Bir güven tazeleme olacak. Bir güvensizlik yaşanıyor bu beraberlikte. Kafada soru işaretleri var. Karşı tarafta da var. Bu sizde de var. Sizin konuşmaya ihtiyacınız var ve bu ortamlar olacak. Retro döneminde olacak diyor bakım. Önümüzdeki ilerleyen süreçlerde dedikodular var. Dikkat edin. Özelinizi çok anlatmayın. Özellikle bu üçlü ilişkileri çok dile getirmeyin. Eğer ki beni dinleyen arkadaşım evliysen, eşin için beni dinliyorsan, kafanda soru işaretlerim var. Evet diyor, bir başka kişi var, üçüncü kişi var. Bundan şüpheleniyorsun. Hani yasak aşk diye niyet aldık ama sen eşin için beni dinliyorsan, var mı diye soruyorsan bir kafa karışıklığı var. Bir üçüncü kişi enerjisi var. Daha net bilgi istiyorsanız tabii danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Bu çünkü genel bir bakım ama bunu yaşayanlarınız var. Şüphe içinde olanlarınız var. Şimdi burada bir araya gelip karşılıklı görüşmeler olacakmış yakın bir süreçte. Engel konuları açılacakmış. Telefon işaretleri çok çıkmış. Mesajlaşma, araşma bunlar olacak yakında arkadaşlar. Üzerine çok gitmemen lazım. Bu insanın sıkıntıları var, sorunları var. Hane içi de sorunları çok çıkmış. Maddi anlamda da var. Yani arkasını tekrardan döner diyor bakın. Biraz çevre etkileri var. Çevreden korkuyor. Duyulmasından korkuyor da olabilir. Biraz böyle tedbirli davranmaya çalışıyor. Hem kendi açısından hem sizi korumak açısından biraz böyle dikkat etmeye çalıştığını gösteriyor bana. Ama iletişimler olacak. Bu sıralar sadece üzerine çok gitmeyin. Sorunlar büyümesin arkadaşlar. Eğer bu insandan vazgeçemiyorsanız. Hem kendinize kızıyorsunuz bu beraberliğin içerisindeyim diye, hem de vazgeçemediğinizi de bakım çok net gösteriyor. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Çok istek olduğu için bakarım ben. Hangi konuda yorum istiyorsanız, bakım istiyorsanız pardon, yazabilirsiniz bana. Ben her açıdan bakım yapıyorum arkadaşlar. Yeter ki isteyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.